Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Açabildin mi? <laughs>
Onu attım.
Mehtap Hanım göndermiş sana.
Ee, sağ ol. Allah razı olsun Mehtap Hanım. Teşekkür ederim.
Açabilecek misin? Dur, ver bana ver.
Dur açıyorum.
He?
Açtım.
Açtı mı? Bırakmaz da kendi işini kendi yapar. Canım benim.
Ha. Açtım.
Allah be. At oraya, ben toplarım onları.
Heh, tamam. Teşekkür ederim. Heh. İğne burada var.
He? İğne mi var?
Dur, tamam.
Açtın mı iğneyi?
Çengel iğne.
He, çengel iğnesi ha.
Heh.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Azimli babaannem. Koy araya.
Teşekkür ederim.
Aha, dur bak içinden bir şeyler çıkıyor. Ha? Mektup da çıktı, okuyacağım ben sana onu.
Mektup.
Aha.
Mektup çıktı.
Ona bak bakalım neymiş o.
Bu, buna şey.
Neymiş o? Sen okursun dedem.
Heh. Tamam. Teşekkür ederim.
Hmm, üstünü örtmek için babaanne.
Sağ ol. Aha.
Bak ne güzel örmüş değil mi?
Ay çok güzel. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Bak bu da sana.
Ee, sıcacık tuttu.
Bu da senin Sinop'tan geliyor babaanne. Sinop'tan yollamış bak.
Bu mu?
Mehtap ablamız Sinop, Sinop'tan yollamış sana.
Aa, bana.
Aha.
Allah razı olsun size.
Yani
Teşekkür ederim size. Allah razı olsun.
Allah bereket versin inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Bak kendi ellerinle, kendi ellerinle örmüş babaannem bunu. Mehtap Hanım. Bak mektupta yazmış bize.
Aa, bu ke kendi eline.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sinop'tan.
Aa, Sinop'tan. Allah razı olsun. Bunu da gönder.
Kanepe battaniyesiymiş babaanne.
Ha?
Kanepe battaniyesi.
Aa, çok güzel.
Çok güzel değil mi babaanne?
Çok güzel. Allah razı olsun.
Emeğine sağlık. Allah razı olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Baksana. Allah razı olsun. Her tarafa sardı beni.
Hı hı.
<laughs>
<coughs> Allah razı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun size.